Sosyal Lig Kazandıran 11 30. hafta değerlendirmesine hoş geldiniz. Ben Furkan Alp Ortaklı, yine Alper Erdem'le birlikteyim. Yine dolu dolu bir haftayı geride bıraktık. Alper hoş geldin. Harika bir hafta, harika performanslar seyrettik.
Hoş bulduk Furkan. Gerçekten Spor Toto Süper Lig'in heyecan katsayısı gitgide artıyor ve biz de buna paralel olarak Sosyal Lig'de heyecanın katsayısını daha da arttırıyoruz.
Hemen haftanın golsüz müsabakasından başlıyorum. Günay Güvenç 10 puan kazandırdı. Kayserispor Kasımpaşa mücadelesinin öne çıkan ismiydi.
Günay Güvenç Gaziantep formasıyla da Kazandıran 11'e birçok kez konuk ettiğimiz bir isimdi Furkan. Aynı başarılı çizgisini Kasımpaşa'da da gösterdi ve Kasımpaşa formasıyla da programımıza konuk olmayı sürdürüyor. Bu hafta 3 kurtarış yaptı. Senin de dediğin gibi gollü geçen haftanın tek golsüz mücadelesinde 1 puanı Kasımpaşa'ya getiren isimlerden biri oldu.
Ve Alanyaspor Galatasaray maçı haftanın açılış maçı 4-1'lik skorla liderliğini devam ettiriyor.
Hakikaten Galatasaray etkileyici performanslarına devam ediyor Furkan. Alanya deplasmanının zor geçmesi bekleniyordu sarı kırmızılılar için. Ancak zoru kolaya çevirdiler açıkçası. Savunmada Abdülkerim Bardakçı ve Adekugbe'nin katkılarıyla bu zoru kolaya çevirme performansı oldu. Abdülkerim bir gol atarak Sosyal Lig kullanıcılarına 13 puan getirdi bu hafta. Adekugbe de bir asist yaptı ve o da 4-1'lik galibiyette rol oynadı. Sosyal Lig kullanıcılarına da 9 puanı getirdi.
Ve defansın son ismine geçiyorum. 7 puanlı Fabiano Kasımpaşa'nın öne çıkan bir diğer yıldızıydı.
Bu hafta dediğimiz gibi Kayserispor Kasımpaşa mücadelesi birazcık savunmacıların performanslarıyla öne çıktığı bir mücadele oldu. Kasımpaşa'da Fabiano da bu savunmacılardan biriydi ve Sosyal Lig'de kendisini tercih edenlere savunma performansıyla 7 puanı kazandırdı.
Ve orta sahaya geçiyoruz Alper. Benim de kadromda yer verdiğim, geçtiğimiz haftalarda da ikimizin sıkça tercih ettiği Karagümrük'ün yıldız ismi Fabio Borini 18 puan kazandırdı.
Kazandıran 11'in değişmez ismi diyebiliriz zannediyorum Fabio Borini için. Birçok kullanıcı onu tercih ediyor. Hatta kaptanlığı ona veren çok kullanıcı olduğunu da biliyorum ki bunlardan biri de bendim bu hafta. 18 puan kazandırdığı Karagümrük formasıyla harikalar yaratan Borini 4-2'lik galibiyeti 2 gollük katkı yaptı ve Andrea Pirlo'nun kendisine olan güvenini penaltı noktasındaki soğukkanlılığıyla taçlandırmış oldu.
Hemen haftanın kapanış mücadelesine geçiyorum Alper. Orta sahada Sivasspor'dan iki futbolcumuz var. Onlardan birisi Erdoğan Yeşilyurt 12 puan kazandırdı ve bir diğer isim Samu Saiz 17 puanla yıldızlaştı.
Gerçekten haftanın en flash galibiyeti diyebiliriz zannediyorum Furkan. Yeni hocasıyla Trabzonspor ilk maçına çıkmıştı Sivas deplasmanında.
Ancak Sivasspor gerçekten 4-1 gibi çok net bir galibiyet aldı Bordo Mavililer karşısında. Samu Saiz attığı 2 golle yıldızlaşırken Erdoğan Yeşilyurt da 1 golle arkadaşına yardımcı oldu ve Rıza Çalımbay'ın öğrencileri 4-1'lik rahat bir galibiyet aldılar.
Ve haftanın açılış maçına dönüyorum tekrar. Mertens diyorum Alper. 4 birlik galibiyetin önemli mimarlarındandı. 14 puan kazandırdı.
Mertens sanki biraz değeri yokluğunda anlaşılan bir futbolcu Furkan. Bu sezon çok fazla gol veya asist katkısı yapamadı belki. Kendisinden çok daha yüksek sayılar bekleniyordu ama Galatasaray'ın özellikle hücum alanındaki etkinliğinde başrol oyuncusu oluyor her hafta. Bu hafta bu performanslarını bir gol ve bir asist yaparak taçlandırdı, katkı sağladı. Özellikle Icardi'ye yaptığı asist bütün hafta konuşuldu ve hakikaten kendisini tercih eden Sosyal Lig kullanıcılarını da 14 puan getirerek mutlu etti Mertens.
Başakşehir deplasmanında Fenerbahçe'nin geriden gelerek galibiyete uzanmasında önemli bir pay sahibi olan Joao Pedro 15 puan kazandırdı ve orta sahamızın son ismi oldu Alper.
Furkan, sezonun nasıl biteceğini henüz bilmiyoruz ama olur da Fenerbahçe sezon sonunda ipi göğüslerse şampiyonluk hikayesinde başrol oyuncusu Joao Pedro ve bu hafta Başakşehir karşısında attığı 2 gol olacaktır. Gerçekten çok ama çok kritik bir anda sahneye çıktı Joao Pedro. Belki bu sezon sakatlığı sebebiyle istenilen katkıyı verememişti Sarı Lacivertlilere. Bu hafta attığı 2 golle önceki haftalardaki her şeyi silip attı ve altın değerinde bir 3 puan kazandırdı Fenerbahçe.
Ve forvet hattına geçiyorum Alper. Geçtiğimiz haftalarda performanslarına övgüler dizdiğimiz iki isim bu hafta forvet hattını oluşturuyor. Onlardan birisi Haji Wright, Antalyaspor'un beraberliğinde mimarlığı üstlenen isimdi.
Antalyaspor'dan ayrılması gündemdeydi devre arasında Haji Wright'ın, ancak takımda kaldı ve ne kadar iyi bir profesyonel olduğunu her hafta bize tekrar kanıtlıyor Amerikalı oyuncu. Bu hafta takımının İstanbulspor'la 3-3 berabere kaldığı karşılaşmada 2 gol attı ve performansını devam ettirdi. Sosyal Lig'de çok tercih edilen bir oyuncu. Ben bu hafta kendisini almamıştım ve yine her zamanki gibi onu almadığıma pişman etti beni.
Benim de bu hafta kadromda yer verdiğim bir diğer isim Ali Sowe. Ali Sowe benim aslında altın yedeğimdi Alper. Altın yedek joker uygulamasından gelince bu fırsatı da kaçırmak istemedim ve Ali Sow'u altın yedek olarak belirledim. Ali Sowe da beni mahcup etmedi ve 15 puan kazandırdı.
Ali Sow'u ne kadar övdüğümüzü her hafta tekrar tekrar hatırlatıyoruz Furkan. Gerçekten inanılmaz performans sergiliyor.
Son 8 maçta 8 gol katkısı verdi Ankaragücü'ne. Harika performanslarını bu hafta 2 gollü Giresunspor maçını da yazdırdı ve Tolunay Kafkas önderliğinde çıkışa geçen Ankaragücü'ne bir önemli katkıda daha bulundu.
Sosyal Lig'de kazandıran 11'in 30. hafta değerlendirmesi bu şekildeydi. 11'imizin teknik direktörlük koltuğundaysa Alanyaspor galibiyetinin altında imzası bulunan Okan Buruk 2 puan kazandırdı.
Galatasaray son 18 haftada 17 galibiyet aldı Furkan. Bu da aslında Okan Buruk'un neden kazandıran 11'in teknik direktörlük koltuğunda oturduğunu açıklayan bir şey. Zorlu geçmesi bekleniyordu Alanyaspor karşılaşmasının ama Okan Hoca hem yaptığı planla hem de takıma hakimiyetiyle galibiyeti getirdi ve bu koltukta bu haftada oturmayı hak etti.
Sosyal Lig kazandıran 11'in 30. hafta değerlendirmesi bu şekildeydi. 31. haftada bol performanslar, bol puanlarla, bol kazançlarla görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.